Merhaba, bakın festivaldeyim. Çok eğleniyorum ama şey... Adrian ve çocuklar ne yapıyordur acaba? Buldum. Onları arayacağım. Adrian. Hayal Ailesi.
İyi uykular Lilicim. Gel bakalım Leo. Senin de mamanı yedirelim. Aferin sana Leo. Ne güzel de yiyor mamasını. Yaptığım kabak püresini de çok sevmişti zaten. Aa, telefon çalıyor.
Alo canım.
Efendim?
Ee, bir şey söyleyeceğim. Siz kimsiniz?
Ee, yeni bakıcı ben. Ee, şey Adrian beni tuttu da. Hani size görüşmeye gelmiştim birkaç ay önce, hatırladınız mı?
Ee, hangisi? Hayır. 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 Aa, aa evet evet şimdi hatırladım. Aralarında en normali sizsiniz. İyi ki siz gelmişsiniz.
Heh, evet.
Benim çocuklarım nasıl? Çok özledim onları.
Lili uyuyor, Leo da yemeğini yedi.
Ee, Leo. Ay, Leo'yu banyo yaptınız mı Leo'ya?
Banyo mu? Ee, hayır. Ama hemen yaptıracağım şimdi.
Aa, bir dakika. Bir de unutmayın. Leo duşta yıkanmayı seviyor. Küvete pek istemiyor.
Öyle mi? Tamam o zaman ben duş aldırırım.
Evet, çok teşekkür ederim. Peki, görüşürüz. Aa, dur. Sonra yine arayacağım. <laughs> Tamam, görüşürüz. Eminim iyi bakıyordur. Peki siz Ayşe'nin bakıcılığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben her zaman sizin yorumlarınızı okuyorum. Ee, tamam, geliyorum. Hayal Ailesi.
Görüşürüz. Tamamdır. Hadi bakalım Leo. Duş almaya gidiyoruz.
Gel bakalım Leo, bıcı bıcı zamanı. <laughs> Evet, ne demişti Polen? Hmm, küvette yıkanmayı sevmiyor. Bunları kaldıralım. İşte duş burada. Nasıl çalışıyor bu? Hmm, evet, bu şekilde. Hmm, ne güzelmiş bu. Hmm, burası su haznesi. O zaman su dolduralım. Hadi Leo, seni hazırlayalım. Evet, hadi bakalım Leo. Duşa girme vakti. Kapağını sıkıca kapatalım. Evet. Şimdi suyu açalım buradan. Bu taraf sıcak su, bu taraf soğuk su. Ilık bir şekilde suyu açıyorum. Biraz şampuan alalım. Aferin sana Leo. Şuraları da güzelce yıkayalım. Evet, işte bu kadar. Şimdi seni havluya saralım. Gel bakalım. Küçük Leo. Aferin sana. Otur bakalım böyle. Kurulayalım seni güzelce. <laughs> Şimdi senin rahat uyuyabilmen için bebek masajı yapacağım. Gel bakalım. Uzan şöyle. Ellerine şöyle güzelce. Karnına ve ayaklarına. İşte oldu. Bornozumuzu giyelim. İşte burada. Önümüzü de kapatalım. Şimdi mışıl mışıl uyuyabiliriz. Hadi bakalım uykuya. Ay, kırmızı elmalar çok güzel. Evet. Şimdi uyku vakti. Gel bakalım Leo. Uyudu bile. Üzerini de örtelim. İyi uykular. Arkadaşlar, peki bu bakımım hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Hmm. Hmm.
Ah, evet Leo, evet. Anlıyorum, evet.
Ya Leo ile ne yapacağımı gerçekten de bilmiyorum ya. Tamam Leo. Biraz süt içelim. Tamam, biberonu verdik. Ah, bunu da mı beğenmiyor? Yeter benden. Bana bir bebek bakıcısı lazım. Aha, Instagram'a gireyim. Burası Instagram. Güzel bakıcı, güzel bakıcı, Cindy, güzel bakıcı, güzel bakıcı. Ha, tamam, güzel bakıcıyı arıyorum. Hmm. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Öf ya, tamam. İkinci seçilen bakıcıyı bulacağım. Hmm. Hadi Leo sabret, hadi biraz bekle Leo. Ben bir şey yapamıyorum ya. Instagram, tamam. Yaşlı bakıcı bir, Ayşe abla. Yaşlı bakıcı. Hmm, Pakize. Yine yaşlı, yaşlı. Evet, yaşlı bakıcıyı arıyorum. Um, alo? Ben Hayal ailesinden Adrian Hayal. Um, birkaç ay önce galiba e, ilan için gelmiştiniz. İşte size ihtiyacım var. Benim karım gitti ve Leo şu an ağlıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Leo benim bebeğim, evet. Ee, gelir misiniz lütfen? Çok acil lazım. Aa, evet olur. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Evet. Leo, birazdan bakıcı gelecek. Sana kabak püresi yapacak. Leo hadi. Korkma hadi, ağlama ya. Bir sürü işim birikti zaten. Ha, zaten bir sürü işim birikti, evet. Çalışayım bari. Bebekçi yolda ve bebek bakıcısı. O kadar yoruldum ya Leo. Ah, bebek bakıcısı geldi.
Merhaba Adrian.
Evet ben.
Ben bakıcı Ayşe.
Ah, memnun oldum. Bu bizim bebeğimiz.
Oh, merhaba küçük bebek. Neden bu kadar ağlıyorsun sen acaba?
Bilmiyorum.
Annesi nerede?
Rusya'ya gitti.
Öyle mi?
Dans festivaline.
Anladım. Hadi gel seninle ilgilenelim.
Evet.
Adın ne bakalım senin küçük bebek?
Adı Leo.
Merhaba Leo. Bugün sana ben bakacağım.
Hı? Evet. Mutlu musun? <laughs> Evet. Evet.
Şöyle
Tamam.
Yediği herhangi bir mama, yemek bir şey var mı?
Evet, süt dışında sebze de yemeye geçti.
Oo, aferin sana.
O yüzden kabak püresi yapabilir misiniz?
Tabii ki yaparım. Leo, bugün kabak püresi yiyeceğiz.
Mutfağımız burası.
Hı hı, o zaman hemen başlayalım.
İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Teşekkürler. Gel bakalım Leocuk, önce seni yatıralım. Aferin sana. Şimdi mamasını yapabilirim. Adrian? Adrian nerede?
Merhaba, ben burada.
Ay, korkuttunuz beni. <laughs> Evet.
Şimdi burada bizim dolabımız var.
Buzdolabı. Hı hı. Ay.
Blender
Hı hı.
ve tencere.
Tencere. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Ben gittim.
Teşekkürler. O zaman başlayalım.
Ay, mutfak yanlışlıkla çalışmış.
Tamam, ben hallediyorum.
Görüşürüz Leo'cum. Aa, sen uyuyormuşsun, ben dikkat etmemiştim. Tamam neyse. Sen uyu. Leo uyudu. Bakıcıyı beğendin mi? Yorumlara yaz. Bay bay.
Hayal Ailesi.
Adrian gitti. Leo da uyuyor. Uyandığında karnı acıkacak. Hemen kabak püresine başlayalım. Önce ellerimi yıkamalıyım. Dolaptan kabağı alalım. Yıkayalım. Yeşil kısımlarını atıyoruz. Keselim. Şimdi kabakları haşlayacağız. Kabakları tencereye atalım.
Kaynamaya başladı işte. Blender'ı alalım. İşte kabaklar kaynadı. Şimdi blender'ı alabiliriz. Şimdi kuru olmaması için biraz sıcak su ilave edelim. Blender'ı çalıştırabilirim. Leo uyanmak üzere. Püre de hazır zaten. Kabak püresini bir tabağa alalım. Bakın ne kadar güzel olmuş. Tamam tamam geliyorum. Hı? Gel bakalım. Acıktı mı karnın? Aferin sana Leo. Kabak püresini çok sevdi anlaşılan. İşte mamamızın hepsini bitirdik. Aferin sana Leo. Karnımız doydu. <laughs> Arkadaşlar, sizce Leo'ya bakabildim mi? Hayal ailesiyle çalışmayı çok istiyorum. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Görüşürüz. <laughs>